Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atıyoruz. Bugün 8 Nisan 2025 Salı. Yunanistan'da yine çeşitli başlıklar dikkat çekiyor. Özellikle uluslararası ilişkiler ve komşu Türkiye ile ilgili haberler bir hayli tartışmalı. Hadi şimdi detaylara bakalım. Başlıkların en çarpıcılarından biri uluslararası hava tatbikatı "İniohos" oldu. Bu tatbikat Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İsrail, Hindistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeleri bir araya getirdi. Yunan basını özellikle bu tatbikatın Türkiye'ye yönelik bir mesaj içerdiğini iddia ediyor. Türk yetkililerin bu durumdan rahatsızlık duyduğu da gündeme taşınmış. Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle'ün Suda'ya konuşlanması ve araştırma gemilerinin Ege açıklarında faaliyetlerini artırması planlanıyor. Yani hareketlilik bol. Tabii bu durum Türkiye'yi rahatsız ederken Yunan basını bunu büyük bir önlem gibi sunmayı sürdürüyor. Komşuya yönelik mesaj vermek, sanki dostluk arayışından ziyade çatışma rüzgarlarını estirmek gibi. Bir diğer dikkat çeken haber, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun açıklamaları oldu. Netanyahu, Türkiye ile ilişkilerde kötüye gidiş olduğunu belirterek bu konuda Amerika Başkanı Trump ile görüşme gerçekleştirdiğini ifade etmiş. Suriye'deki Türk destekli pozisyonlara eleştiriler yöneltilirken, Yunan basını İsrail'in bu görüşmelerde Ankara'yı hedef alan sözlerini vurguluyor. Bu açıklamalar iki ülke arasında yeni bir gerilim mi doğuracak yoksa iş diplomasiyle mi çözülecek? Göreceğiz. Ege'deki ihlaller meselesine gelirsek. Naftemporiki gazetesi, Türk askeri uçaklarının hava sahasında iki kez ihlalde bulunduğunu yazmış. Üstelik uçakların ATR 72 tipi olduğuna da dikkat çekilmiş. Türkiye'nin sözde havadan ihlalleri Yunan gündeminden pek eksik olmuyor. Ancak bu tür haberler yayımlanırken bölgedeki gerçekleri biraz fazla çarpıtıyor olabilirler. Sizce de öyle değil mi? Syriza'nın hükümete yönelik bir eleştirisi de dikkatimizi çekti. Türkiye'nin Avrupa Birliği destekli enerji projelerine dahil olması, muhalefet tarafından AB'nin çıkarlarına zarar veren bir hata olarak değerlendiriliyor. Elektrik bağlantısında ortak çalışma yapılmasının Yunanistan'ın duruşunu zayıflatacağı öne sürülmüş. Tabii bu tartışma, ekonomik işbirliğine karşı siyasi hassasiyetlerle şekilleniyor gibi görünüyor. Şimdi de biraz iç gündemden bahsedelim. Yunanistan'da gelir vergisi sistemiyle ilgili yeni bir düzenleme yapıldı. Vergi iadeleri birçok mükellefe ulaşmaya başlamış. Şu ana kadar yaklaşık 1 milyon beyanname sunulmuş ve vergi iadeleri toplamda 22 milyon euroya ulaşmış durumda.
Ancak halen geri ödenmesi beklenen büyük bir miktar var ve çalışmalar devam ediyor. Vergi iadelerine hız kazandırılması halk nezdinde olumlu karşılanıyor. Ama ekonomik zorlukların sürdüğünü de belirtmek gerek. Son olarak bu tür daha hafif bir haberle kapanışı yapalım. Alimos'tan bir grup öğrencinin geliştirdiği denizaltı robotu Yunan medyasında büyük ilgi çekiyor. Çevre koruma ve yapay zekayı bir araya getiren bu Greek Seabot projesi, deniz dibi temizliği ve haritalama çalışmalarında devrim yaratmayı hedefliyor. Gençlerin böyle inovatif bir çalışmayla ulusal düzeyde başarı arayışında olmaları takdire şayan, değil mi? Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.